Merhaba, bugün size Fisher Price'ın köpekçik kumandasını göstereceğim. Bu bebeklerin, özellikle çocukların ilgisini çeken bir kumanda. Ee, birçok şekilde müzik çalan tuşu, harfleri söyleyen, rakamların olduğu tuşlar. Burada ileri geri tuşları, televizyonun bir önceki, bir sonraki kanal olarak seslendirilen tuşlar var. Şurada açma kapama düğmesi var. Açalım.
Hadi biraz eğlenelim.
Arka kısımda hoparlörü var gördüğünüz gibi. Çocukların kavrayabileceği bir boyutta, büyük değil, ağır değil, sert değil, gayet kullanışlı.
Bir sonraki kanal. Kırmızı.
Renkler var mesela kırmızı, yeşil, sarı, mor. Sarıya basınca şarkı söylüyor.
Sarı. Sonraki kanal, önceki kanal. Zıtlıklar her yerde.
Burada konuştuğu sürece köpekçik ışık yanıyor.
Hava soğuk, şimdi ise sıcak. Zıt anlamlılar çok fazla.
Burada harfler var.
Hadi şarkı söyleyelim. A, B, C, T.
Gördüğünüz gibi.
Bir, iki, beş, sekiz, yedi, dokuz.
Burada da rakamlar var. Gibi.
Son dakika. Bugünün rengi kırmızı.
Gibi.
Kanalları gez.
Bu şarkıları dinlerken çocuklar çok eğleniyorlar.
Benimle say. Bir, iki, üç, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Özellikle bahsettiğim gibi bebeklerin ışıkların yanıp sönmesi ve sesinin olması gerçekten onların ilgisini çeken bir oyuncak bu.
Sayı saymayı öğreniyoruz.
Kesinlikle çocuklara, bebeklere özellikle, e, verilmesi gerektiğini, alınması gerektiğine inanıyorum. Çocukların çok oyalanmasını sağlıyor.
Mor, sarı, yeşil, kırmızı.
Evde biliyorsunuz ki kumanda, telefon gibi şeylere çocukların ilgisi oluyor sesleri olduğu için.
Kumandanın renkli tuşları. Sayılara bak. Hepsi mavi.
Bununla onların ilgisini daha kolay çekebiliyorsunuz.
Renkleri öğrenmek.